Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gıda boyasız mavi bir makarna yapacağız. İlk olarak arkadaşlar kaynamış suyun içine mor lahanamızı attık ve mor lahanamızı kaynattık. Sonra rengimiz maviye dönüştü. Çok güzel bir renk oldu arkadaşlar. Şimdi
Yapacağız. Yani kaynadıktan sonra rengi mavi olacak arkadaşlar ve biz o mavi şeyi bardaklara koyup bir şeyle artık neyle bilmez ileride göreceksiniz. Rengini nasıl olacak şimdi siz de bir göreceksiniz. O zaman hemen geçelim. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Suyumuz bizim kaynadı gördüğünüz gibi. Şimdi içindeki lahanaları çıkartacağız. Çıkar Beyda sen lahanaları. Ya da dur bekle.
hızlıca
Dur bekle bırak. Şu kepçeyle
onu çıkartmak daha basit olur ama suyu
suyunu da süzelim. Koyalım. Alalım. Suyunu süzelim.
koyalım.
Koyalım. Bir tane kaldı. Onu da alalım. Yok, bir tane daha var sanırım orada.
Evet.
Bizimkisi biraz böyle mora yakın bir renk oldu. Bayağı koyu.
Lacivert, mor, karışık.
Dumanlar çıkıyor şu an bayağı bir. Makarnamız nasıl olacak onu merak ediyorum ben. Tamamdır, bunları kenara koyalım. Bunu da tutup kenara koyalım çünkü çok sıcak. Şimdi Beyda sen şurayı şöyle çek. Böyle aynen bu şekilde. Arkadaşlar küçük kahvenin yanında kullandığımız böyle minik bardaklarımız var. Bunlardan 3 tane ya da 2 tane olur. 2 tane olsa yeterli. 3 tane lazım olursa alırız. Şimdi kepçeyle suyumuzu alıyoruz. Bir bardağın içini dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi renk bu renk. Gerçekten de biz bunu bu renkle yaptık. Gıda boyası falan hiç koyamadık. İstersen şunu da gösterebilirim. Bakın gerçekten çünkü renkleri soldu kenardaki ve çok sıcak, elim yandı. Şimdi de limon suyu lazım arkadaşlar. Şimdi bakın bu limon suyunu nasıl yapacağız? Şimdi göreceksiniz. Şimdi diğer bardağımıza da bundan koyuyorum. Bakın gerçekten mükemmel. Ay biraz döktük. Bayağı mükemmel bir şey çıkacak ortaya. Şunu biraz azaltabiliriz. Biraz fazla oldu sanırım. Şimdi bunun pembeye dönüştüğünü göreceksiniz. İçine limon koyuyorum. Limon suyu. Ya limon ya da limon suyu fark etmez. Bakın. Ya bildiğiniz sihirbazlık gibi yani. Nasıl yapılıyor bilmiyorum. Nasıl oluyor acaba? Bakar mısınız? Bakın bunun arasındaki renk farkı ve bunun arasındaki renk farkı. Gerçekten mükemmel. Şimdi bunu da bunun içine koyalım. Bunu daha sonra bir şeyde kullanabiliriz yani israf etmeyelim. Bunu kenara koyalım. Ve bu suyu da göstermek amaçlı koyduğumuz için bunu da bunun içine koyalım. Makarnamızı yapacağız şimdi.
Evet.
Makarnamızın paketini açtık önceden. Ve bu arada mor lahananın ne olduğunu tam olarak bilmeyenler için bir dakika burası karmaşık oldu. Heh. Mor lahana bu arkadaşlar. Bu şekilde mor bir lahana. Lahananın beyazının moru yani. O zaman şimdi içine makarnalarımızı ekleyeceğiz ama ilk önce suyumuzu kaynatmamız lazım. O zaman suyumuzu kaynatalım ve gelelim.
Ve bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok mutlu edersiniz bizi. Ve bu arada tekrardan söylüyorum, yorumlar kısmımız açık olursa yorumlar kısmımıza videoyla alakalı düşündüğünüz fikirleri ya da video türlerini, istediğiniz video türlerini, istediğiniz yorumları yapabilirsiniz. O zaman videomuza devam edelim. Sizleri bu arada çok seviyoruz. O zaman videoya devam edelim. Arkadaşlar şu an suyun kaynamasını bekliyoruz. Altını açtık. Suyumuzun kaynamasını bekliyoruz şimdi. Renge bakar mısınız? Çok güzel. Değil mi?
Çok tatlı. Bir rengi var.
Evet. İnşallah güzel bir renk ortaya çıkar. O zaman son aşamada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi paketimizi açıyoruz. Şimdi suyumuz kaynadı. Suyumuzun içine koymaya hazırlanıyoruz artık makarnalarımızı. O zaman suyumuzun içine koyalım bunları. Arkadaşlar makarnalarımızı artık suyun içine. Aa, çok gidiyor herhalde. Çok mu gitti acaba? Oo, beyaza döndü rengi. Acaba neden? Merak ettim. Karıştıralım. Bakın mor olacak arkadaşlar. Çünkü suyumuz mora döndü bu arada. Söyleyeyim onu da. Bakın makarnalarımızı.
Mavi olmasını istiyordum ama mor oldu.
Ama mavi olmak zorunda değil zaten. Köpürdü arkadaşlar. İlk bir anda koyduğumuz için mi bilmiyorum ama. Şimdi biraz daha makarna koyacağım. Evet. Karıştıralım. Üstü köpürdü ama bu köpük gider zaten şimdi arkadaşlar. Merak etmeyin zaten. Genelde de ilk koyduğumuzda makarnaları hep böyle olur. Bakın. Tuz koyayım mı şimdi? Dur birazdan koyarım. Bu makarnayı da koyalım içine. Sar sonuçta şu an.
Hepsini at.
Evet, makarnalarımızın hepsini de koyduk. İnşallah su yeter. <laughs> Bu kadar makarnaya. Yok, yeter herhalde. Evet arkadaşlar, o zaman biz bunların olmasını bekleyelim. Bu sefer son haliyle karşılaşacaksınız. Çok heyecanlıyım. O son gelelim. Arkadaşlar herhalde makarnamızın rengi olmayacak gibi geliyor bana. Çünkü bakın yani hiç bulaşmadı ya. Bu kadar da ne bileyim birazcık da olsa bulaşır. Bakın suyun rengine bakın. Makarnanın rengine bakar mısınız ya? Ya en azından aynen azıcık da olsa bir renk verir diye düşündüm ama olmadı.
Ben olur diye düşünüyordum.
Ama belki biraz daha beklemek istiyorum. Belki birazdan yine şey olur. O zaman şimdi tabağımızı koyduktan sonra bir bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi makarnamızın rengi bu şekilde oldu. Yani renk vermedi. Yani gördünüz zaten siz de su mosmordu ama niye renk verdi ben vermedi ben de anlamadım. Şimdi tadım yapacağım. Bakalım tadı nasıl. Evet arkadaşlar, şimdi de tadım yapacağım. Bakalım inşallah güzel olmuştur tadı. Ya tadı zaten tadında bir değişiklik olabileceğini düşünmüyorum. Düşündüğüm gibi. Tadı herkesin bildiği normal bir makarna. Fakat ben renginin böyle farklı bir renk olacağından çok ümitliydim. Fakat olmadı. Tadında bir değişiklik yok. Bence gayet güzel. Beyza da tatsın o zaman.
Hadi gel. Sen de tat. Bakalım Beyza nasıl bulacak. Tat ondan. Tat olarak bir farklılık var mı sence? Yok.
Yok.
Normal makarna. Arkadaşlar Allah aşkına bunu evde denemenize hiç gerek yok bu şekilde renk verecek diye. Bu şekilde bizim videonun ilk başında gösterdiğimiz deneyi yapabilirsiniz.
Aynen.
Mor suyu ya da mavi suyu direkt pembe çevirebilirsiniz limon suyuyla falan. Ama bunu denemenize hiç gerek yok. Zaten işe yaramadı. Beyza da çok beğendi. Yiyor oradan götürüyor.
Tuzu da iyi olmuş.
Tuzu da iyi olmuş. Ben çok beğendim tadı olarak ama renk olarak bilemeyeceğim. Beğendim. Güzel. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Seviyoruz.
Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.